Valla video çekiyorsun 50 tane şey.
Evet.
Abi bugün çekecektim sen çektin diye.
Sen çekerken, kurguyu yaparken diyorum ki aynısını ben de yaşıyorum. Biz yaşıyoruz.
Herkes de aynı şeyi söylüyor.
Ne?
Yapın da görelim kardeşim. <laughs> Ya şöyle aslında benim hikayem bence biraz tersten gidiyor.
Evet.
Normalde insanlar şöyle bir yol izliyor. Önce işte içerik üretip fenomen oluyorlar. Ondan sonra stand-up gösterileri yapıyorlar, para kazanıyorlar.
Evet, doğru.
Ben zaten stand-up gösterileri yapıyordum. YouTube beni değişim elçisi seçti. İşte İngiltere'ye gittim 4 kere, Londra'ya, orada özel seminerler, eğitimler.
Aa, süper.
Tabii abi boş adam değil. <laughs> Sırf şu lafı almak için de burada yolunu yapıyor. Ferah araba, güzel araba, işte geniş araba bizim için kıymetli.
Doğru.
Mesela iç hacmini, iç genişliğini çok beğendim bu arabanın. Kıymetli benim için. Buradan Peugeot Göral yetkililerine sesleniyorum. Çiçek gibi araba yapmışsınız. Çiçek.
Görüşürüz.
Biraz da sen sor ben anlatayım.
Peugeot.
Yeni bölümden herkese merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır ve yine benim de gerçekten beğenerek takip ettiğim çok başarılı bir isim bizlerle birlikte. Sevgili İlker bizimle beraber. Ben alkışlayamıyorum ama kendisi herhalde şu anda alkışı ver abi.
Vereyim mi? Tamam abi.
Hoş geldin.
Ben bu enerjiyle baş edemeyebilirim. Önce onu söyleyeyim sana.
Hayır olur mu ya?
<laughs> Vallahi.
Senin enerjin de muhteşem bu arada. Tabii senin videolarını hep böyle şey izliyoruz ama çekim öncesinde sohbet ettiğimizde maşallah ama İlker yani hiç öyle şey yok yani.
Abi eyvallah. Sen benim normalde daha genç göründüğümü düşünüyorsun.
Evet. Bunu özellikle söylemek istiyorum programa başlamadan önce. Ekrandaki ve yanınızdaki İlker arasında gerçekten de büyük fark var. Onu özellikle belirterek programa başlamak istiyorum. Programa geldin, beraberiz.
Evet abi.
Videolarını severek takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İnanılmaz güzel içerikler çıkarıyorsun, iyi yakalıyorsun ve sen çekerken, kurguyu yaparken diyorum ki aynısını ben de yaşıyorum ya diyorum.
Eyvallah.
Birebir yaşıyorum.
Herkes de aynı şeyi söylüyor.
Ne?
Yapın da görelim kardeşim.
Hep biz mi yapacağız?
<laughs> Vallahi video çekiyorsun 50 tane şey.
Evet. Evet.
Abi bugün çekecektim sen çektin diye. Abi vallahi işte epeydir uğraşıyorum ya. Yani işte içerik üretiyorum.
Süpersin.
Eskiden apartman sohbetleri diye bir iş yapıyordum. Uzun süre onu yaptım. Ondan sonra skeçe evrildi ve daha da mutluyum açıkçası komedi olduğu için.
O belli zaten. O şeye de yansıyor. Peki şöyle bir baştan başlayalım. Seni bilmeyenler için, ilk defa takip edecekler için.
Evet.
Kimsin sen?
Ya şöyle aslında benim hikayem bence biraz tersten gidiyor.
Evet.
Normalde insanlar şöyle bir yol izliyor. Önce işte içerik üretip fenomen oluyorlar. Ondan sonra stand-up gösterileri yapıyorlar, para kazanıyorlar.
Evet, doğru.
Ben zaten stand-up gösterileri yapıyordum. Yani 2003 yılında başladım stand-up'a. O yıllarda işte bir radyo da vardı hayatımda. Rock FM'de program yapıyorduk. Ben o işleri yaptıktan sonra askerlik dönüşü içerik üretmeye başladım. Ya benim hikayem biraz tersten geliyor. Şu anda aktif olarak işte stand-up gösterileri yapıyorum. Radyo programı. İçerik üretme bunlar.
No name isimler birden gelirler. Bir iki video çekerler.
Evet.
Ondan sonra patlarlar. Bambaşka bir durum olur. Sende olay tersten gidiyor. Yani sendeki sistem biraz daha farklı.
Evet, evet.
Sen geçmişten aslında bir şey var, değil mi?
Evet, evet tabii.
Bir oturmuşluk durumu söz konusu.
Mimar Sinan mezunuyum, sinema televizyon.
Evet.
Hani eğitim de aslında yakın.
Evet.
Çok uzak bir yerden gelmiyorum, onu söyleyebilirim.
Merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Sosyal medyada bu videoları, içerikleri ilk çekmeye başlarken kimin gazına geldi İlker? Yani birisi sana dedi mi ya oğlum sen de yapsana, sen niye duruyorsun falan, böyle bir şey oldu mu? Yoksa durduk yere ben de yapacağım, ben de bir şeyler üreteceğim, ben de çıkacağım dedin mi? Ünlü olacağım dedin mi?
Abi aslında olay şöyle gelişti. Ben askere gitmeden evvel radyo programı yapıyordum.
Evet.
6 ay askerlik yaptıktan sonra döndüğümde müthiş bir boşluğa düştüm. Çünkü bazı şeyler bıraktığın yerde kalmıyor askerlikten sonra.
Ya değil mi? He?
Muazzam bir boşluktayım evde. O askerden döndüğündeki o ilk psikolojiyi bilirsin. Bir yandan evet böyle bir evlilik aşaması var.
Özgüven yok.
Nişan, mişan, para da yok doğru düzgün.
<laughs>
Allah'ım ne yapacağım falan. Ve sonra şeyi keşfettim abi. Şimdi hani stand-up yapıyorsun mesela 300 kişiye. Gülüyorlar ve gidiyorlar ama bir içerik ürettiğinde onun ne kadar izleneceğini kestiremiyorsun ya. Ya sen uyurken devam eden bir mekanizma var.
Var, evet.
Bir uyanıyorsun sabah 100 bin kişi izlemiş.
Çok güzel bir şey ama ya.
İnanın lan dedim bu ne? Bu muazzam bir cennet bu yani. Askerlik dönüşü işte önce apartman sohbetleri diye bir işe başladım ben. Benim yani sosyal medyaya girişim odur. Ünlülerle muhabbet ediyorduk, sohbet ediyorduk, çocukluk falan konuşuyorduk. İşte bir 65-70 bölüm onu yaptım. Ondan sonra bana bazı kapılar açılmaya başladı. YouTube beni değişim elçisi seçti. İşte İngiltere'ye gittim 4 kere, Londra'ya, orada özel seminerler, eğitimler.
Aa, süper.
Tabii abi boş adam değil.
<laughs>
<laughs> Sırf şu lafı almak için de burada yolunu yapıyor.
Çok iyi, evet.
<laughs> Hayır baktım övmüyorsun.
Ay, bir şey söyleyeceğim.
Övmen için sana altyapı hazırlıyorum.
Aslında araştırsalar seninle ilgili çok fazla detay var.
Evet.
Ben konuklarımın da ağzından duymayı daha çok seviyorum bazı şeyleri.
Ha sen de o.
Evet, şeyi seviyorum yani, evet.
Abi öyle bir durum oldu işte. Sonra ben özellikle YouTube özelinde söyleyeyim. YouTube'un ne kadar değer verdiğini gördüm içerik üreten insanlara, iyi içerik üretenlere. Sonra ben bir gaza geldim ya dedim bu bir sektör, yapayım bunu. Ondan sonra yavaş yavaş işte skeçler atmaya başladım. Bu arada ne annemin ne babamın asla hakkını yiyemem. Beni hayatım boyunca asla hiçbir şeye zorlamamışlardır. İşte yavrum bu iş yapılır mı falan. Yani hikaye genelde odur ya. Ya boş işlerle.
Evet, evet.
Benim öyle değil abi.
Memur ol falan.
Ha hiç değil.
<laughs>
Benim annem babam dedi ki ne istiyorsan onu yap.
Harika.
Hep arkamda durdukları için de zaten istediklerimi yaptım yani. Böyle gelişti.
Peki bu süreçte hiç korkun olmadı mı ya? Böyle hani oraya gitmez, şöyle olmaz, orada kalırız, para kazanamayız, işte şöyle olur, böyle olur. Vardır böyle.
Abi vallahi çok böyle parasız kalma korkusu olan biri değilim ya.
Anladım.
Yani bu var diye değil.
Evet.
<laughs> Bir şey bulunur gibi geliyor bana ya.
Doğru.
Hayat çok şey ya, çeşitli ya. Yani eskiden eğlence müdürlüğü yapıyordum, animatörlük yapıyordum. Yine paramı kazanıyordum. Yani onun dışında başka işlerle çok uğraşmadım ama yani ne bileyim gün gelir parasız kalırsam depoda bekçi olmaktan da çok erineceğimi sanmıyorum.
Gocunmam diyorsun.
Ya yine çok insan görmesin o yüzden depoyu tercih ediyorum da.
Harika, harikasın.
<laughs> İlker'e bak depocu olmuş.
<laughs> Rezil olmayayım diye. Ya, evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Hani yani
Hakkıyla değil mi? Emeğiyle ne iş yaparsan yap, değil mi?
tabii abi yani sorun yok gibi geliyor.
Muhteşem bir şey.
Can kurtaran da olabilir.
Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Hiç fark etmez ya.
Aynı fikirdeyim. Emeğinle kazanıyorsan her meslek aynıdır. Şimdi stand-up'lardan biraz bahsetmek istiyorum. Stand-up'a gelmek istiyorum.
Buyurun.
Oradaki süreç biraz daha farklı. Çünkü aracında bir videoyu çekerken sonuçta diyorsun ki ya şunu çekeyim komik falan diyorsun.
Evet.
Ama stand-up'ta geri dönüşü yok. Burada 5 kez geriden başla. Bir şeyi söyleyemediğin zaman tekrarla.
Evet.
Üstüm olmamış.
Bizim o da öyle değil.
Ağzım. Heh. Öyle değil mi?
Serkancığım. Bir kere de <laughs> yok be.
Vay, çok iyi ya.
Ya o biraz abi değişiyor zamanla.
Evet.
İlk zamanlar mesela çok uğraşıyorsun yani en iyisini yapayım. Ama bence bu işin de şöyle bir durumu var. İlk yaptığın güzel oluyor.
Her zaman daha iyi. Evet, doğru.
İkincide diyorsun ki lan şu doğallığı yakalayayım derken iyice bozulmaya başlıyor vesaire.
Bozuyorsun.
Artık mesela eskiden hakikaten 6-7 tekrar aldığım çok vardı. Şimdi abi dedim zaman kıymetli. 2-3 tekrar da alıyorum. Beğenen beğensin kafasına girdim birazcık ya.
Stand-up'ta nasıl oluyor? Mesela stand-up'ta kendi kendine şey diyor musun mesela içinden? Ya şu hatayı nasıl yaptım ya? Keşke şunu şöyle söyleseydim ya da şöyle dursaydım ya da şunu değil de işte başka bir şey giyseydim falan dediğin oluyor mu?
Kıyafet de olmuyor açık söyleyeyim, artık fix çünkü yani giydiğim şey belli de.
Evet.
Ya stand-up'ta evet hatayı geri alamıyorsun. Sorun. Bence bu sorun değil yani.
Evet. Evet. O da bir doğallık zaten olabilir, evet.
Bir sürü şey başına gelebiliyor ama ya bence sahnede kalabilmek zaten mevzu stand-up'ta.
Çok doğru, çok doğru.
Yani elbet her gösteri aynı performansla geçmiyor ki. İyi geçen, çok iyi geçen, kötü geçen de oluyor, vasat geçen de oluyor.
Olabilir, evet. Çok normal.
Senle de çok alakalı değil.
Evet. Bazen seyirciyle de alakalı olabilir.
Yani bazen abi seyirci için %70'i 80'i yani gülmek istemeyen bir kitleyi güldüremezsin.
Evet. Evet. Çok zor, çok zor.
Bazı adam geliyor kız arkadaşını güldürün diye sana kuruluyor falan. Yani o kadar böyle değişik tipler oluyor ki gösterilerde. Hakikaten diyorum yani öyle adam da var.
Evet.
Kız arkadaşı böyle yıkılıyor. Adam giderek sana kurulmaya başlıyor.
Çünkü o güldürüyorsun, evet.
Dik bakıyor.
Evet, hayır.
Ya o gecenin kahramanı sensin adamın gözünde.
Sensin. Doğru, doğru.
<laughs> Seni bozmaya çalışıyor vesaire.
Var mı başına gelen böyle ilginç bir olay? Hani şu da başımıza geldi dediğim bir şeyler var mı?
Sahneden düştüm ben.
Sahneden düştün.
Bayağı 2 metreden.
Bu arada ekip arkadaşlarım da bizi takip ediyor şu anda. Onlara da bir selam gönderelim.
Ben de gerildim onlarla, tanımadım. Ulan önümüze mi kırıyorlar?
Evet.
<laughs>
Bir taraftan bizi video çekiyorlar diğer araçtan.
Evet.
Onlara da buradan hemen bir selamlarımızı göndermiş olalım.
Selamlar dostlar.
Onlar önden takip ediyorlar bizi. O da görmüş olduğun gibi Peugeot. Bu da Peugeot.
Evet. O da Peugeot, bu da Peugeot.
Öyle. <laughs>
Denk gelmiş hocam. Valla iki arabaya bindik, Peugeot'a denk geldik sen. <laughs>
Çok iyi. Sahneden düşmen nasıl oldu?
Valla abi ilk gösterilerden biriydi o.
Dur abi burada kal şimdi.
Tamam.
Çünkü niye biliyor musun? Benim en çok sevdiğim noktaya geldik. Birazdan araçtan ineceğiz.
Değişeceğiz galiba.
Evet, otobüste devam <laughs> Aracı sana vereceğim.
Bundan sonrası benim otostopumla devam ediyor.
Otobüste.
Saatlerce burada gece olmuş.
<laughs> Hemen aracı sana vereceğim ben.
Hazır mısın trafik canavarını görmeye?
Evet. Ankara hazır mısın? Evet. İlker'i buraya alacağız. Ben oraya geçeceğim.
Ya ben de şoförlük yok sen. Ben o skeçleri duran arabada çekiyorum abi diye.
Evet, ehliyeti yok. Hemen emniyet kemerini takıyoruz. İkimize görmüş olduğunuz gibi mesajı veriyoruz. Araç kullanmayı seviyor musun bu arada?
Çok. Gördüğün gibi kemeri alamıyorum ama.
Evet. <laughs> Evet, yolculuğumuz devam ediyor.
<laughs> Sadece seviyorum. Kullanamıyorum.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, İşten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Biraz önce aracı sana vermeden önce sahneden düşüş anını anlatıyordun. O olay nedir bir anlatsana, nasıl oldu?
Evet. İlk zamanlar Taksim'de Hamam diye bir yerde, hiç böyle stand-up yapılmayacak bir yerde stand-up yapmaya <laughs> çalışıyorum ben.
Evet.
Orada bir arkadaşım laf attı sahneye. Ben de çocuğu göremedim. İlerlerken bayağı platformdan aşağı.
Böyle yani bir buçuk metreden falan düştüm.
Bir şey oldu mu?
Abi gösteri bitti. Yani insanlara bir daha bir şey anlatamamaya başladım. Öyle söyleyeyim sana. Çünkü insanlar sadece düşmeme gülmeye başladı. Orada konu kapandı artık. Ya geri kalan işte yarım saat sadece insanların sinir kriziyle.
Radyo programına girmek istiyorum. Radyo programı, ben de bir radyo programcısı olarak merak ediyorum. Şimdi bilsinler. Radyo programcılığının zor tarafı ne mesela? Sana ne zor geliyor?
Abi uyku.
Değil mi?
<laughs> Biz uzun yıllar sabah yayını yaptık Rabarba'da Mesut'la birlikte.
Evet.
Mesut Süre'yle.
Evet.
Valla işte sen de biliyorsun abi 7'de yayın başlıyor 10'a kadar. Bir de hiçbirimiz de erken yatan insanlar değiliz.
Değiliz, değiliz. Beyin durmuyor zaten, evet.
Yani gece 3, 4, 5. Benim şöyle birkaç yayınım var. Hatırlamıyorum. Ya o kadar yorgunum, o kadar halsizim ki hiçbir konuştuğumdan sorumlu değilim o yayınlarda, öyle söyleyeyim.
O derece yani.
Tabii tabii yani.
Oha.
Birbirimize o kadar baygın ve ölü bakıyorduk ki korktuk ya. Yani bu yayın herhalde artık her şey olabilir diye.
Peki böyle mesela radyo programcılığının yanında şimdi videoları çekiyorsun, stand-up yapıyorsun.
Evet.
Böyle bir üçünü bir mixlediğin zaman şunun şu kısmı iyi, bunun bu kısmı güzel, ya bunun bu kısmı da arkadaş acayip insanı yoruyor dediğin bir şeyler var mı?
Ya valla ben radyo artık şey biliyorsun sektör çok değişti abi. Mesela biz podcast'e geçtik artık. Kemal Ayça ile birlikte podcast yapıyoruz. Podcast'in de güzelliği istediğin zaman yapıp verebiliyorsun ya.
Benim evet.
Radyonun şeyi birazcık hani belli saatlerde radyoda olman gerekiyor ya.
Bir de çok zor olan bir şey var. Şimdi onu söylemedi size. Sabah erken saatte o 3 saatlik yayında bütün günün enerjisini yayına bırakıyorsunuz.
Tabii tabii sen demin yanıma geldiğinde dedin ya.
Evet. Evet. Ben yayından çıkınca çünkü biliyorum o psikoloji.
<laughs> Çok baygın geldi Serkan yani.
<laughs> Evet, yani <laughs> o psikoloji çok fena bir şey.
Hadi bakalım falan diyor. Tabii.
İnsanlar çünkü hep seni yayındaki sen gibi bekliyor. Yani yayındaki gibi bakalım ne yapacak İlker. Enerji tam yapacak mı ama her zaman o hali bulmak imkansız yani.
Benim şey dönemim var abi. Sabah 7-10 akşam 5-8. Yani günde 2 prime time yani drive time yayını yapıyordum.
Evet. Aynen aynen. Sabah akşam.
Öğlenleri uyumam lazım, eve gitmeye değmiyor.
Değil mi?
Biliyorsun. Ben de bir tane sinema salonu var, keşfettim.
Evet.
Gidip abi uyuyorum.
Çok çok iyi.
Film alıyorum. Ben ama şöyle falan yakalandım. En önde böyle çiftli koltuklar oluyor bazen hani sevgililer gelsin izlesin diye. Ben bir gün nasıl derin uyuduysam bir uyandım tişört alnıma çıkmış. Memeler dışarıda falan.
Sen.
İnsanların ortasında öyle uyandım ben yani.
Filmin konusu neydi acaba?
Hiçbir fikrim yok. Ben filmle hiç ilgilenmiyordum ya.
<laughs> Belki de beyin arka plandan çalışıyor yani.
Herhangi bir film olsun uyuyayım ben.
Belki de yaşamış olabilir bir şeyler yani o yüzden sordum.
Ha. O şey de olur ya böyle evde falan televizyon izlerken uyuyakalırsın da rüyanda savaşıyorsundur falan.
<laughs> O
<laughs> Televizyonda gladyatör oynuyor.
onun gibi yaşarsın, duyar çünkü.
Evet evet.
Evet, evet. Programın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşacağız. Keyifli gidiyor farkındayım diyeceksin. Ne çok bitti diyeceksin ama yavaş yavaş sona doğru geliyoruz.
Evet. Ben bu direksiyondan çıkmıyorum abiciğim.
Bu direksiyonu sen sevdin.
Diye böyle.
Aracı nasıl buldun bu arada?
Valla araç çok güzel. Az evvel de konuştuğumuz gibi şimdi bizim hayatımızda Peugeot'un yeri var.
Evet.
Benim babamın 307'si, ablamın da 206'sı vardı. Ben biraz böyle gençliğimi Peugeot'larda geçirmiş biriyim İstanbul'da. Ben severim yani Peugeot'u. Vallahi yine işte ben çok araba değiştiren biriyim. Bizim bir arkadaş grubumuz var.
Basabilirsin abi, evet.
Hah biraz gidelim mi abi? Tamam ben onlar önde değil.
Evet, gidelim gidelim. 70'li abi, 70 yapabilirsin.
Ha pardon.
Evet.
Zaten arkadakilerde.
Evet. Evet.
Peugeot sizin ailece böyle aslında.
Hız yapmıyor abi. <laughs> 35'i geçmiyor mu bu Peugeot ya?
<laughs>
Basıyoruz basıyoruz.
Bir ara bir baktım ben dedim ki İlker'e. İlker dedim önden bizi kamera takip ediyor, o yüzden yavaş gidelim tamam mı dedim, hani 60-70 ile gidelim dedim.
Evet.
Tamam dedi, bir baktım 32 ile gidiyor.
32 ile gidiyorum abi, evet yani. Güvenli olsun diye.
<laughs> Aa İlker ya. İlker.
Ne diyorduk? Peugeot'un hayatımdaki yerinden bahsettim.
Evet. Ailede evet.
Arkadaş gruplarımızda sürekli araba muhabbeti döndürüyoruz. Değişelim mi edelim mi diye. Vallahi hep gündemimizde bir Peugeot oluyor kesin.
Şu anda da gündemde Peugeot ve Peugeot'dayız.
Evet.
Yeni modelindeyiz. Sen de sevdin. Araba da sana yakıştı bu arada. Oturuşun falan filan. Bunun içinde de bir şey çekilir yani.
Hocam valla zaten ben artık biliyorsun araba seçerken biraz nasıl göründüğüyle içinin ilgileniyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü hakikaten skeçlerde işte çok ışık alması, sen de çekim yaptığın için biliyorsun.
Doğru, doğru, doğru.
Ferah araba, güzel araba, işte geniş araba bizim için kıymetli.
Doğru.
Çünkü orası bir stüdyo aynı zamanda.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ben biraz yani mesela iç hacmini, iç genişliğini çok beğendim bu arabanın.
İş orada devam ediyor.
Kıymetli benim için yani, o yüzden abi düşüneceğim.
Evet, sana da gider yani bu araba.
Evet. Bu arada kızlar tek elli araba kullanan adamlara bayılıyormuş biliyorsun.
Burada.
Şu çevirme var ya, biliyor musun?
Şu hareket değil mi?
Heh, onun hastasılarmış.
Evet.
Hiç yapmadık.
Allah Allah.
Finali öyle bitirirsek diye.
Finalde öyle yapabiliriz ya. Neden olmasın, evet.
Evet.
Zaten şu anda da Peugeot Göral'a gelmiş bulunuyoruz.
Ha biz geri buraya mı geldik?
Evet, şu anda gireceğiz ve programın sonuna geleceğiz.
Vay.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Evet, programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünlük bizden bu kadar diyeceğiz. Sevgili İlker, umarım eğlenmişsindir. Hızlı geçti.
Çok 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 abi.
Keyif aldın mı bari?
Muazzam.
He, güzeldi.
Tek kelimeyle anlatıyor şey.
<laughs> O zaman şu kameraya hemen arkadaşımıza bir şeyler söyle, programı bitirelim.
İnanılmaz. Buradan Peugeot Göral yetkililerine sesleniyorum. Çiçek gibi araba yapmışsınız. Çiçek.
Görüşürüz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Biraz da sen sor ben anlatayım.